Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya bak bak, arkana bak. Arkana bak, arkana.
Oha kanka,
Park et, park et. Park et buraya.
Abi yemekçiden niye? Ne oldu?
Yok, onları görmüyorsa.
Patron, benim şurada daire var. Oraya girelim mi?
Tamam, şimdi ikiniz dükkanın içine. Çabuk hadi. Sen silahını giy, silahını giy.
Kalashnikov.
Selamünaleyküm, açık mısınız?
Selamünaleyküm abi.
Açığız, açığız.
Aleykümselam. Açar mısınız abi?
Açabilir misiniz?
İndi kırma. Ez başına.
Buyurun kardeşim. Sen LGBT'li misin ya? Anlasanıza kanka, LGBT'li bak.
Neye bakmışsınız?
Biz güzel altın istiyoruz.
Bundan mı?
Ne yapıyor amına koyayım bu?
Aynen abi. Parlasın.
Karı yapacağım yüzük ya. Takacağım karı.
Tamam kardeşim, bekle burada.
Tamamdır abi. Çabuk. Merhaba.
Ne oluyor abi, soygun esnasında birisi adamı sıkıyor. Aha.
Merhaba.
Bir tane getirdim.
Ne yapıyor lan şu çiftçi?
Bakabilir miyiz abi?
Bir görebilir miyiz ya?
Benim avrada güzel güzel.
Saf altın. Saf altındır bu.
Ya ben karıya saf altın mı takacağım?
Pardon, kapıyı açar mısınız? İçeridekilerle birlikteyiz.
Heh, kızım arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi arkadaşlar.
Oh shit man.
Down down. Patron hepsi indi patron.
Ez başıma indi kırma. İndi.
Burayı terk et, burayı terk et, burayı terk et. Şu mekandakiler nerede? Düştü düştü düştü.
Tamam, çabuk her şeyi toplayın, çabuk. Her şeyi toplayın.
Ateş!
Nasıl toplayalım abi?
Ateş geliyor, ateş.
Kaldırın bir tanesini, boşaltsın dükkanı.
Dükkanın sahibi kim? Ayağa kalk, ayağa kalk.
Dükkanın sahibi benim Kalk
Dükkanın sahibi. kalk kalk kalk.
Onunla ben ilgileneceğim. Onunla ben ilgileneceğim. Çabuk kaldır şu pezevengi.
Çabuk abi.
Gençler maskeyi takın. Gel buraya. Beyler siz beni koruyun, ben bunu yürü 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 yürü.
Çok iyi işgal. Gel kasaları boşalt.
Motherfucker.
Kasaları boşalt lanet pislik herif seni. Hadi. Hızlı ol.
Fuck you man, fuck you. I don't fucking
Ya sana
Kafana mermi,
man.
fuck you lan. Çabuk ol.
kafana mermi yemek istemiyorsan lanet olası kasaları boşalt. Sana emir veriyorum.
Oha amına koyayım.
Eğer boşaltmazsan 7.62 mm'lik mermi kafandan gelip geçecek. Anladın mı beni?
Çabuk çabuk çabuk.
Lanet pislik herif. Pardon pardon, görmedim.
What the fuck man?
Sana uyarıydı. Sen çok küfür ediyorsun.
Abi ben
Kaldır şu pezevengi. Kasaları boşalt çabuk.
Lanet olası.
Oğlum çabuk olun lan hadi.
Altınları.
Abi
Boşaltmıyor abi.
Hayır hayır hayır
Lan
polisler gelecek, polisler
dostum.
ver şunu, kafana sıkacağım senin, istiyor musun bunu?
hadi.
Şunu alın şunu, şunu alın şunu.
Oh shit man. Kaşıkçı elması adamım, bunu veremem.
Kaşıkçı elması.
Ver lan.
Vermek zorundasın.
Oh man.
Vermek kafana sıkacağım
Her şeyi
Ezberçime indir
yoksa.
veririm ama bunu veremem.
sürme.
Oğlum ver lan şunu.
Vurma.
Kafana sıkmamı istiyor musun?
Bak roketlerim dükkanını.
Sıkmamı istiyorsun he?
Dükkanını roketlerim.
Vurma kala.
Ver şunu lanet olası şeyi.
Hayır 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 veremem.
Kafana yiyeceksin bak. Bir dahakiler kafana gelecek.
Çabuk ol.
Aç şurayı.
Kasada bu kasada bu sadece bir fotoğraf.
Salak. Aç şu kasaları. Çabuk ol.
Abi polisler devriye atıyor.
Biraz hızlı ol. Çabuk ol hadi lanet olası pislik herif seni. Aldın mı?
Abi biniyor.
Aldım.
Abi.
Aa,
Bir kasa daha ver bize.
Abi.
ben bir şey yapmadım.
Altın ver altın.
Çabuk
Şunu deyip abi.
Lanet pislik.
çabuk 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 hadi hadi hadi.
Hadi lan hadi lan.
Polisler gelmeden hadi.
Canın cehenneme. Yürün gidiyoruz.
Basın basın basın.
Efendim gidelim gidelim aldık.
Abi.
Altınlar burada.
Düştü düştü gidelim hadi.
Her şeyi aldınız mı oğlum?
Ezberçime.
Aldık, vermedi ki bir şey.
Aldık aldık.
Lan gerizekalılar. Gerizekalılar buraya gelin.
Büyük olanı aldık ama.
Aha.
Ana ana. Oy.
Biri kapıya baksın, polisler gelmesin.
Allah. Kapıya bak kapıya.
Polis arayın adamım, polis arayın.
Polis arayanın kafasına sıkmamı istemiyorsan susarsın lanet olası ihtiyar herif.
Kürtleri arayın, Kürtleri.
<laughs>
Çabuk ol çabuk ol.
Abim lütfen lütfen bırakın gideyim ya.
Hadi gidelim hadi.
Patron aldık her şeyi aldık her şeyi.
Tamam bin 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 araca bin araca bin.
Sıktım.
Nereye gideceğiz nereye gideceğiz?
Abim bırakın gideyim lütfen.
Kapa çeneni pislik, bizi görmedin.
Kesinlikle görmedi bu arada. Gözler çok kötü ya.
Polisler geliyor, polisler geliyor.
Allah kahretsin polisler geliyor.
Ananı polis geliyor. Göremiyorum herifi.
Aracı durdurun.
Ananı sikeyim. Motherfucker damn. Bizi bıraktılar.
O gerizekalılar niye oradan gitti?
Bilmiyorum ki. Patron ne yapacağız? Ananı sikeyim. Puta madre.
Lan gelin gerizekalılar gelin.
Patron geliyorlar. Ezberçime.
Maskeli beşlere döndü patron.
Mata kurime.
Savunacak mıyız burayı patron?
Çabuk içeri gir, çabuk çabuk çabuk.
Ben oyalıyorum. Ananı sikeyim.
Bu ne oğlum?
Çok fazlalar çok.
İçeri girin beyler. Bastırın.
Bekle dur.
Herifler. Ah, lanet olsun, gaz attılar.
Smoke atarlar. Aa, patron düştüm.
Beyler gaz maskelerini çıkartın, gaz maskelerini çıkartın.
<coughs>
Yaralandım.
Gaz maskesi ver Hüseyin. Gaz maskesi. İçine gireceğiz. Gaz maskesi.
Düştü.
Gaz maskesi.
Yardım edin.
Sizin hepinizi öldüreceğiz pislikler.
Patron geliyor patron.
Havalimanına yardım edin.
Arabanın arkasında, arabanın arkasında.
Yardım edin.
Patron nerede kaldı elinde?
Polis, polis yardıma geldim polis. Yardıma geldim.
Patron mermi de al.
Alandan ayrılın, alandan ayrılın.
Yardım edin.
Lütfen.
Patron yardım et.
Yılmaz git buradan, Yılmaz git buradan, git buradan. Git git. Git buradan.
Lanet olası pislikler.
Ayağımda vuruldum.
Ayağını sikeceğim.
Ayağ.
Patron dürbün yok ya.
Polis şu silahı ver bakayım.
Yok yok.
Aldım abi.
Silah versene gerizekalı.
Evdeler, evde, evde, asker evde.
Sen niye adamı geri zekalı? Kadir Şeker ortası geliyor.
Aptallar konuşma.
Abi Kadir Şeker olacağım.
Beyler çıkın buradan.
Kadir Şeker.
Patron ne yapacağız?
Bir tanesi vuruldu, bir tanesi yaralandı.
Abi kaç kaç sikecek bunu.
Geliyorum yukarı, sıkmayın bak polisim.
Evde, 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 evde,
Yukarıya geliyorum, sıkmayın.
Ölmeyecek de şimdi.
Polisim.
Anlaşıldı, gel.
Polisim. Sıkmayın.
<clears throat>
Allahu Ekber.
Aa gözüm.
Bak oradalar.
Aa, atma lan.
Sivil git buradan, sivil git buradan, sivil.
Koç.
Kadir Şeker geliyor. Değil oğlum, ben sivilim amına koyayım.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç, Kadir Şeker daha yeni hapisten çıktı amına koyayım.
Ananı gözüm görmüyor.
Ölmeye niyetim yok.
Düştü.
Çatıda çatıda. Polis
Patron beni kaldır patron, ayağım. İlaç lazım.
Solda polis. Bak. Solda kardeşim benim.
Ökkeş. John Depp, John Depp, John Depp. Şuradaki çikolatalardan bir tanesini al. Şu arabaların orada hepsini ye. Çabuk.
Tamam tamam.
Diğerleri. Ben de gelin Ökkeş, Adnan.
Düştüm düştüm.
Geliyorum efendim.
Polis yardım.
Neredeyim lan? Aşağı atlayın, aşağı atlayın.
Yardım edin.
Nereye gidiyoruz?
Polis yardım.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Ökkeş, Ökkeş ben de gel.
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor lan? Hocam altını alabildik mi?
Aldık aldık.
Bu kim lan?
<laughs> Ben aşçıyım amına koyayım.
Arkadaki de şurada zenci olan, zenci olan. Zenci olan. Ananı sikeyim, sıkıyor sıkıyor.
Oh shit. Boss, boss, are you okay man?
Mermi bitti beyler, yürüyün, yürü, yürü, yürü.
Çıkarmalıyız. Tekneyi çıkarmalıyız, tekne.
Benim de mermi bitti.
Mermi en son. Tanrım bize güç kuvveti ver. Orospu yat yat, sniper bu.
Yani
Bizden biri... Tekne geliyor, tekne. Bizim tekne geliyor.
Lanet olsun. Arkadaşım arkada kaldı.
Lanet orası, çabuk şuraya gel.
Atla patron, atla. Patron atla patron.
Ananı sikeyim.
Oh ya.
Patron, bir kişi orada kaldı.
Patron, arkadaşımı kaybettim.
Yapacak bir şey yok.
Malları alabildik mi patron?
Aldık aldık. Büyük olanı aldım mı Ökkeş?
Aldım aldım.
Tamam. Öbür çocuğa fazla bir şey vermediniz değil mi?
Yok maalesef.
Yapacak bir şey yok. Onu başka bir gün kurtarırız artık, yapacak bir şey.